Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bir keresinde bir tane çocukla ilgili bir dizi çekmiştim. Adını unuttum. O çok like almış ama ben şimdi mod kullanıyorum ya artık. Şurada. İşte o şey gittiğinden dolayı ona benzer daha da güzel bir seriyle geldim. Az öğrenci olmayacak. Bu kısımdan iyi olacak. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Öf, hocalar bana bakın. Yani hocalar bana bakın. Şurada ay ya. <laughs> Tamam, bir sefer doğru yapacağım. Hocalar bana bakın. Üf, ne oldu be ya? Gene yeni bir öğrenci mi gelecek? Doğru. Tamam, hallederiz. Sınıf yok. Bu hep burada oturtturup yapıyoruz ya. Bıktık ama. Doğru, ben şuralara bir sıra ekleteyim şuraya. Çıkın. Ekletiyorum. Tam istediğiniz gibi oldu mu? Bakın. Çocuklar böyle oturacak. Şurada 3 kişi otursun olacak. Aha, kapı çaldı. Bekleyin açayım. Hoş geldiniz. Böyle kalıcı bir kreşte mi burası? Ana, kapı gitti. Bir şey olmaz. Evet öyle. Bir süre sonra zaten uğurlarız ya da lise ve üniversite bitene kadar kalma burada ücretsizdir. Belki kullanırım şimdi zaten. Çocuğumun okuması lazım. Buradan daha iyisini bulamadım. Neyse kızım, hadi görüşürüz. Of ya. Gel bakayım küçük, seni odana götüreyim. Yeni öğrenci bu muydu? Tipine bak hele. Yo, fıstık gibi vallahi. Vallahi senden güzel ha. Ya hep bitsin ya. Çenizi kapayın ha. Yemin ederim uçacağım şuradan size. Ah, mesaj geldi. Cevapla. Kapa. Gruba da eklendi. Ah evet, bana da geldi. Hı. İyi. Çıkın önümden ya. Ah, bura bizim kreşimiz. Mutfağı gördün. Buraya genelde bizimkiler renk kavgası ediyor. Senin saç rengin olan genelde burada takılıyor. Bunlar da acayip aşk kuşku bu renk sevenler. Midem bulandı biraz. Hadi işte biraz midem bulandı. Ne oldu, kıskandın mı bebe? Ben sizi ne kıskanacağım, bir tipinize kusuyordum. <laughs> Ne diyor ya bu? Ya. Ne az önce duydunuz değil mi? <laughs> Çok komik. Neyse. Şimdi bebeleklerle uğraşamam. Siz bebelekler almış diye hala içiyorsunuz mu? Ya sabır, ya Resulallah. Kendinize açacak bak şimdi kanka.
Hı. Neyse sizle uğraşamam. Ben öyle geziyorum. Haydi. Yallah yallah. Müdürüm diyeceğim hocam. Bu asansör niye gülüyor? Öf, oh. Çok eskiden burada çok daha aşk kuşkular oluyordu. Yani kısaca diyeyim pembe renk sevenler. Sonra birden işte siyah renk sevenler geldi. Nerede yatmak istersin? Bu kızlar zaten yer yok. Burada bir yer varsa ben bu yaşayacaktim hocam. Neyse. Ben şurada böyle oturayım, bir de kıyafet dizeyim. Mükemmel oldu. İyi ki arkadaşlarıma da kıyafet geçmiş. Ha hocam siz burada mıydınız, kıyafetlerine bakayım dedim. Oo. Arkadaşlarına da getirmişsin. Evet öyle. Dolap boş kalmasın ya. Neyse hocam hadi görüşürüz size. Ben buradayım. Bir şey olursa söyle. Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Buradan başlayacağım. Birazcık aksilik oldu. Şimdi annesi bavuluna bunları da katmış. Öyle sayın. Anne ya beni çok seviyor. Hayalimdeki şeyleri almış. Ben şimdi bunlarla çok böyle oynarım canım sıkıldıkça. <laughs> Annemi çok seviyorum. Çok istemiştim ben bu şeyi ama almamıştım. Dur hangisinde yatacağım ben? Ben alt ranjede yatayım ya. Şimdi böyle yer yatakları da getirdiler. Ya iki kişi şöyle taşıyabilirim ya. Alt ranje benim ya. İki kişi şöyle arkadaşlarım maalesef geçin. Kuşuma bakmasınlar ya. Ne yapayım yani. Ay çok güzel bunlar. Yumuşak olanlarla yatacağım ben, hayalimdekiydi. Hayalimdeki isteğimi kreşte geçirmem beni çok üzdü. Annemi de belki biraz üzmüştü. Neyse. Ama yine de hayalimdeki de çok tatlılar. Ama bu benim evimde dursun. Ben bunu çok sevdim. Şöyle koyayım. Ha oradaymış. Şöyle koyayım. Hopa. Hop bir atlayayım. Hop zıpla. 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 Biraz gideyim. Hayalimdeki gibi tutuyorum elimde. Neyse. Ya neyse biz de şeye gidelim. Aa bu yeni gelen kız olmalı. Bu yeni gelen kız olmalı. Of, erkek sesi nasıl yapıyordum? Bu yeni gelen kız olmalı. Evet öyle olmalı. Merhaba yeni gelen kız. Benim bir işimim var ya. Yeni gelen kız değil adım. Şurada ya. Adın ne? Ben Ege. Emir. Sen? Şey adım neydi lan benim? Bana lakap taktıklarına adımı unuttum.
Ege'yim ben. Ege. Kılıma girme lan. Emir bak şimdi geberteceğim bak oğlum. Of ya. Buna garip garip. Buna hep böyle kavga ediyorlar birbirleriyle şakalaşıp. Ha. Ben Melis, ben. Benim adım. Arkadaşlar adları en baştan yapıyorum. Şimdi en baştan yapıyorum adları. Şimdi bu Alex, bu Emir, bu da Ege. Bu da Mayra, Mayra. Merhaba ben Maya. Ona katılıyorum. Mayra, Alex ben. Ben Emir, ben de Ege. Tanışma memnun oldum. Elinde o ne be geliyor? Hayalimdeki oyuncak annem almış. Kreşe giderken beni gönderirken. O sırada burası. Şaklar, ezikler, beyinsizler. Ay yeter be. Çık git. Çık git sen de. Bize bulaşmayın artık. Yallah yallah haydi. Uf ya. Kolum acıyor benim de. Akşam güzel. Ben Maya. Ben Melisa. Pardon ben Elisa. Ben Melisa. Tanıştığıma memnun oldum. Bu kızlar size gevşeklik mi yaptı? Şu tutun şunu. Aa, hayatımızdaki de onda varmış. Yeni aldım ben de. Hava atmak gibi olmuş. Ne yapıyorsunuz lan? Kıt beyinliler. Haydi lan. İşte bir laf sokarım. Aklın oynar vallahi. Yemin ederim. Çok bakayım ezikçim. Yani sen şimdi bana laf sokmayı deneyeceğine o beyni olmayan beyni sokmayı denesene. Yuh. Oha. Çüş. <laughs> Haydi haydi. Gel gelin kızlar sizlerle biraz sohbet edelim. Ya. Aha, annemi istiyorum. Annem istiyor ya. Ben de. O bir şeyin farkında mısınız? Yanlış oldu. Vallahi hak etmişsenizdir söylemiştir. Bence de hak ettiyseniz söylemiştir. Bence de hak ettiyseniz söylemiştir. Hepiniz aynı lafı söylüyorsunuz. Beni söyleseniz. Zil çalar, bunlar asansörden iner. Ufacık gelin sınıfa gideyim. Evet, evet. Şöyle koş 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 koş. Hocam zil çaldı. Duymadınız mı? Ah doğru. Gidin benim dersimden. Haydi. Gider misiniz dersimden? Gidin şu köşede oturun işte. Hı. Günaydın çıkaracağım. Diğerleri daha gelmemiş. Bekleyelim. Uf ya.
Arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. Kusuruma bakmayın. Getirmeyi deniyordum da. Ay sesim de gittikçe değişti. Getirmeyi deniyordum kısaca diyeyim. Şimdi o zaman şimdi başladı sayın. Çocuklar yer değişikliği yapacağım. Burada video bitiyor arkadaşlar. Niye böyle derseniz 10 dakikalık yapacaktım. Öyle şey etmiştim. O zaman abone olup like attıysanız hoşçakalın, mutlu kalın. Bir de durun bitmedi, daha bir şey daha söyleyeceğim. 10 like'a devamı gelecek. Çünkü öncekine 14 like gelmiş. Ona bakarsak 10 like gelmelidir bence. O zaman abone olup like attıysanız hoşçakalın, mutlu kalın. Görüşürüz.